Hmm. Hmm.
Hırsız polisçilik mi oynuyorsunuz?
Oh.
Gerçek bir polis memuruyla tanışmak ister misin Barry?
Oh. Hmm.
Çocuklar bakın, bir hırsız. Çabuk peşinden gidin.
Hmm. Hmm. Huh?
Görünüşe göre bu hırsız ortadan yok oldu.
Hmm. Hmm. Hmm.
Ne yapmalıyız sence Barry?
Hmm. Hmm. Woohoo! Hmm.
Haklısın. Ayrılıp onu arayalım.
Oh.
Arkanda Çili. Bak, orada. Hadi gidelim minikler. Duman bombalarına dikkat edin.
Hmm.
Aferin çocuklar, köşeye sıkıştı.
Ha ha. Ha ha. Hmm. Ha ha.
Matilda sizinle gurur duyacak. Polisler kadar harika iş çıkardınız.
Ha ha.